29 Nisan 2025'te yayınlanan tanıtım fragmanına göre 30 Nisan'da Survivor adasında oldukça gergin anlar yaşanacak. Tanıtımda Acun Ilıcalı'nın acil durum konseyi topladığı görülüyor. Bu da adada olağanüstü bir olay yaşandığını işaret ediyor. Genellikle acil durum konseyleri kural ihlalleri, fiziksel kavgalar ya da sağlık sorunları gibi ciddi durumlarda toplanıyor. Özellikle Adem Kılıççı ile Acun Ilıcalı arasında yaşanan sözlü gerilim dikkat çekiyor. Adem'in bir konuda sert çıkış yaptığı ve bunun sonucunda Acun'un yarışmacılara yönelik önemli bir karar açıklayacağı tahmin ediliyor. Tüm işaretler 30 Nisan akşamı bir yarışmacının diskalifiye edilebileceği veya kendi isteğiyle yarışmadan ayrılabileceği ihtimaline işaret ediyor. Tanıtımda aynı zamanda dokunulmazlık oyununun da sahnelendiği görülüyor. Bu da demek oluyor ki acil durum konseyi dışında normal yarışma temposu da devam edecek ve yeni bir eleme adayı belirlenecek. Takımlar arasındaki tansiyonun son günlerde hızla tırmandığı göz önüne alındığında oyun sırasında da büyük tartışmalar yaşanması olası görünüyor. 30 Nisan bölümü hem şok edici bir konseyle hem de kritik bir dokunulmazlık mücadelesiyle Survivor tarihinde unutulmaz bölümlerden biri olmaya aday. İzleyiciler Adem'in ve diğer yarışmacıların vereceği tepkileri büyük bir merakla bekliyor.